Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Biz beraber ders çalışalım diye günün sorusu hazırlamaya devam ediyoruz. Bakalım günün sorusu neymiş? Yukarıdaki çocuğun söylediği özelliklerden hangilerinin arkadaşımızda olmasını istemeyiz? İstemeyiz diyor. Yardımseverlik evet ister. Bencil istemez. Kıskanç istemez. Hoşgörülü evet ister. Düzenli bunu da ister. 2 ve 3'ü istemiyor. Şimdi şıklarımıza bakalım. A 1, 2, 5 bu değil. B 2, 3 evet bu. C 2, 3, 4 bu da değil. O zaman cevabımız B.